Şimdi e, Ricerca hadisesi e, Emre Uslu tarafından gündeme getirildi.
Varsa soru. Hı. Hı hı.
Gündeme getirildikten sonra e, Ahmet Dönmez'in biliyorsunuz yazıları e, şey, e, yayını başladı. Arkasından e, birçok farklı değişiklikler olduktan sonra en sonunda Cevheri Güven e, bir e, programında şeyden bahsetti. E, İbrahim Kalın'ın e, işte bu itiraz edenlerle alakalı, onların elemanlaştırılmasıyla alakalı bir programa başlayacağından, böyle bir e, sistem değişikliğine gidileceğinden cemaat üzerinde.
Veya gidildiğinden.
Bütün e, ya, ya da gidildiğinden dediğiniz gibi bütün bu e, en baştan Ricerca'dan e, Cevheri Güven'in bu açıklamasına varıncaya kadar, kadar ki geçen süre içerisindeki bu aynı noktaya atış ve aynı e, sonucu bekleyiş noktasında acaba e, siz ne düşünüyorsunuz?
Benim Cevheri Güven'in o kısa videosunu izledim. Uzun halini izlemedim. İlk sorum şu. Cemaatin e, heyeti gibi bir şey oldu diyor ya. Hani orayı işte kesip birisi şey, heyet gibi bir şey oldu diyor. Yönetim kurulu gibi bir şey. E, böyle olunca diyor cemaati yönetemez hale geldiler. Bir lider olsaydı kolay yöneteceklerdi diyor. Peki bu heyette yönelik bir operasyonu yok mu MİT'in yani? Bu heyette herhangi birisini e, işte para, pul, makam, mansıp, mal, mülk, kadın, tehdit, şantaj, ödül, e, elemanlaştırma, şu bu şeklinde ele almaya yönelik hiçbir şey yok mu? Çünkü bu heyet cemaatin en üstü. Şimdi bu, buraya yönelik sanki hiçbir çabası yok. Baştan bir e, şey, ne derler ona? E, baştan bir yenilgiyi kabul e, şeyi var. E, bir Twitter odasında oda açan bir akademisyeni elemanlaştırırsa cemaati kontrol mü edeceğini düşünüyorum MİT yani. MİT böyle bir geri zekalı bir şeyde mi, modda mı? Kaldı ki bu geri zekalı haliyle cemaati o zaman nasıl Adil Öksüz'ünden bilmem neyine kadar Akıncılar üstündeki operasyonuna dahil edebiliyor? Bunun kamp içerisini organize edebiliyor, telefonlarını kontrol altına alabiliyor ki açıklamalarının duyulmasına engel oluyor, bilmem ne yapıyor. Yani MİT sanki cemaat yönetimiyle ilgili geçtiğimiz on yılda istediği sonuçları alamamış da yani sosyal medyada muhalif bir iki tane akademisyeni elemanlaştırarak mı sonuç alacak? Yani bu, bu nasıl bir bu nasıl bir ufuk çizme, vizyon çizme, nasıl bir şeydir yani? Yani düşünün, e, biz Türkiye Cumhuriyeti'ni ele geçirmeye çalıştığımızı düşünelim. Hedeflediğimiz yer neresi? E, Fatih Tezcan'ın YouTube kanalını hedefleyelim. Anlatabiliyor muyum? Niye? Adamın YouTube kanalı var. Atarlı giderli konuşuyor filan. Veya işte fringe başka kim varsa. Anlatabiliyor muyum? Yani sosyal medyada e, çalışan, onlar üzerinden elemanlaştırıp e, böyle böyle devleti ele geçireceğiz falan. Böyle bir gerizekalılık olabilir mi? Kusura bakmayın yani Cevher Güven'i buna inanarak mı söylüyor bilmiyorum da.
Anlatabiliyor muyum? Yani, yani işte Hoca Efendi'nin vefatından sonra işte de, de, heyet oldu da e, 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 bütün planları suya düştü. E, nereden biliyoruz? Yani heyeti siz mi seçtiniz arkadaşlar? Heyeti cemaat üyeleri mi seçti? Heyet kim seçildi? Nasıl seçildi? Yani mesela. Bize, ben size bir şey söyleyeyim. Hoca Efendi'nin vefatından iki yıl evvel Çağlayan Dergisi'nin ve bilmem birkaç tane işte Süreyya Yayınları'nın birkaç tanesinin Twitter hesapları e, hacklendi ve bir mesaj yayınlandı. Hatırlayanınız vardır. Ne yayınlandı? Kırıp siyah bir şey üzerine hocamız hakkın rahmetine yürüdü. İşte yerine Cevdet abi bıraktı. Hiç Cevdet Bey o zamana kadar ne yönetimle ilgili bir şey var, millet dalga geçti, ulan hiç bilmediğiniz mevzular olduğu belli, mesaj vereceksiniz böyle mi olur filan dedi. E iki yıl sonra bir bakıyorsun Cevdet Bey heyetin en güçlü adamı. Bu operasyon değil midir sizce? Bu anchoring değil midir? Bu e, insanların aklına düşünce atmak sonra onu gerçekleştirmek değil midir? Düşünün ya, yani bize beş sene evvel dese ki Hoca Efendi sonrası yönetimde hizmet hareketinin en güçlü isimleri kimdir? Hepinizin aklına beş sene önce olduğu için Mehmet Ali Şengül, Abdullah Aymaz, anlatabiliyor muyum? Yani maneviyatıyla önde isimler olur. Hiçbiriniz demezdiniz ki Cevdet Türkyolu gelir. Şu an görüyorsunuz bütün heyetin toplamından daha güçlü bir adam Cevdet Türkyolu. Bu sizin tercihiniz mi ya? Bu cemaatin tercihinin bir sonucu mu zannediyorsunuz? Bunun operasyon olup olmadığıyla ilgili iddialar, argümanlar nedir? Böyle bir şey, işte Hoca Efendi yazmış. E, Hoca Efendi nerede yazmış hocam? Ne, kim gördü? E, Hoca Efendi yazıp yazdı diye paylaştıkları mektuplardan birinin akıbeti ortada. Arkasından başka bir tane İngilizce yazı yazdılar, çıkardılar. Anlatabiliyor muyum? Yani Cevheri Güven belki buna inanıyor olabilir de sizi gerizekalı zannediyor olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Düşünün ya, MİT işi gücü bırakmış, Hizmet hareketinin tepesinde makam sevgisi peşinde koşan, mal biriktirme peşinde koşan, influence peşinde koşan, yani çeşitli zaafları olan, bu manada Hoca Efendi ile e, şeyle yani Doğu'nun batıyla arasındaki fark kadar fark olan adamlardan hiçbirisinden mesafe alamam. Ne yapayım? İşte sosyal medyada oda açan, işte muhalif akademisyenlere işte telefonla ulaşıp elemanlaştırayım. Ve bu, bunu analiz diye yiyeceğiz yani hocam, öyle mi?
Şimdi
Bunu analiz diye yiyeceğiz yani.
burada şöyle bir nokta var e, İsmail Hocam.
Anladın? Hı hı.
Şimdi e, olayın en başından itibaren herkes gibi ben de siz de dikkatli takip ediyoruz. Yani Ricerca olayından bu zamana kadar.
Hı hı.
Önce soft bir şekilde olaylar başladı. Bir söylenti mahiyetinde başladı.
Hı hı. Hı hı.
Söylenti mahiyetinde başlayan bir şeyle alakalı e, değişik analizler ortaya çıktı ve olay biraz daha köpürtülerek e, ciddiyet kazandırılmaya çalışıldı. İşin doğrusu benim de bu süreçte kafam karıştı.
Hı hı.
Yani olabilir mi böyle bir şey diye. Hala olma ihtimali de olabilir yani bilemiyoruz bir MİT operasyonu meselesi.
Hı.
Ancak arkasından e, yazıların yavaş yavaş e, daha şiddetlenmesi ve en son Cevheri Güven'in nokta atışı yaparak e, meselenin e, İbrahim Kalın'a bağlanıp İbrahim Kalın tarafından onun e, MİT üzeri MİT MİT'le alakalı bir sistem değişikliğine giderek itiraz pozisyonunda olanların, yani muteriz diye e, adlandırdıkları kesimin e, elemanlaştırılacağına dair e, net ortaya koydu ve bunu da taçlandırdı. Şimdi olayın soft'tan en son noktaya gelinen e, durumuna baktığımız zaman burada da insanın kafasının karışmaması mümkün değil. Yani insanın aklına şu geliyor. Acaba bu şekilde e, bir e, psikolojik harp mi e, oluşturulmaya çalışılıyor ve e, bütün, yani ben şu konuda şöyle bir itirazım var diyen herkes bu anlamda böyle bir soru işaretiyle karşı karşıya kalacak ve bu anlamda biraz daha etkisizleşecek e, gibi bir şey mi hedefleniyor? İşte bunu düşünmekten insan kendisini alamıyor şimdi doğrusu.
Şimdi hocam bunu mesela içeride düşünmeyin, dışarıda düşünün. De, Türkiye Cumhuriyeti'nin Filistin'le ilgili e, eylem ve söylemlerini karşılaştırdığınız zaman sizce Türkiye Cumhuriyeti Filistin yani veya İsrail'in karşısında mı, yanında mı? Söyleme baktığın zaman vay mangalda kül bırakmıyorlar, Kurtlar Vadisi editleri bilmem neler filan. Eyleme baktığın zaman bambaşka bir hadise. Bu aynı bunu, buna benzer bir şey, tamam mı? Yani ya adam orada bir şey köpürtüyor. Yani olabilir, yani ciddiye alalım ama yani şimdi mesela dediği işte Hakan Fidan vurdulu kırdılı bam güm götürüyordu. Ya Hakan Fidan dediğin adam hepimizi sepete koyup on beş Temmuz çorabını başımıza ören adam değil mi ya? Ben mi, ben mi gerizekalı oldum? Ben mi hatırlıyorum bir tek yani? Ben mi unuttum? Siz mi unuttunuz? Yani bütün on Hoca Efendi'yi ziyaret etmiş olan, kampa girip çıkmış olan, orada kalmış olan, anlatabiliyor muyum? O, o içerideki bütün kontrolü sağlayan, o gece ve ertesi gün, öncesi, sonrası bir, bir buçuk, iki sene cemaatin içerisinde Mehmet Değerli'yi bir şekilde orada tutabilen, herkesi uygun yere getirebilen, bütün teamüllere aykırı bir şekilde mahrem imamları bir askeri üsse getiren, ulan ankesörlü telefonla arama diye bir şey var. Cemaatin mahrem imamları askeri bölgede, askeri bir kompounda girmiş oluyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi bunu yapan adam güya pataküt iş yapıyormuş, öbürü ne yapacak? Akademisyenleri şey yapacak. Yani kusura bakmasın Cevheri Güven de aklımızda dalga geçmesin yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bununla ilgili şey yapmaya gerek yok. Yani dünyada hiçbir istihbarat filmi görmezsiniz gidip fringe'deki adamları etkilemeye çalışır.
Anlatabiliyor muyum? Yani istihbarat örgütünün bir operasyonu varsa merkezle ilgilidir. Merkezdeki en etkili adamları parayla, pulla, makamla, tehditle kontrol altına almaya çalışmaktır. Yani biz mesela diyoruz ki mesela bu heyet niye ismini açıklamıyor isimlerini? Adam diyor ki işte yani tehlike altına girme. E tamam, korku diye bir damar var demek ki. Yani buradan yürürsün işte. Anlatabiliyor muyum? Buradan adamı etki altına alırsın. Adam korkuyorsa o heyette olmaması lazım. Normal şartlar altında zaafsız adam, yani hubbucah dediğimiz şey ben mi okuyorum bir tek? Yani makam sevgisi, e, mal sevgisi, korku, şu işte e, e, tuli emel bilmem ne, anlatabiliyor muyum? Bunları bir tek yani şey için mi okuyoruz? Öylesine mi okuyorum? Bir adamın içinde korku varsa hocam, ben bu heyetteyim, buradaki istişarelere katılıyorum, bu adım bilinirse ki hepimiz biliyoruz, herkes biliyor. E, bu korkuyu da öne sürüyorsa ya yalan söylüyor bize ya da bu adamda bir korku damarı var. Ve buradan yürürsün. Bu adamı tehdit edecek bir şey bulamaz mı? Bulursun hocam. Bulmuşlardır da. Maka, yani mal sevgisi var adamda. Sence bu adamı ele almak zor mudur yani? Anladın mı? E, bu operasyonları görmezden gelip de kusura bakmayın da yani işte he, mute itiraz edenler. Niye itiraz? Allah kelam mı söylüyorlar ya? Yani ayet mi indiriyorlar da itiraz edemiyoruz? Kusura bakmayın da bu heyet dediğiniz kişilerin kutsallığı neresinden menkul yani? Mesela Ekrem Dumanlı bir şey söyleyecek. Ben itiraz edeceğim. Bu, bu yani bu normal değil mi yani? Hani hep Cevdet Türkyolu demeyeyim diye söylüyorum da ilk aklıma gelen isimler bunlar oluyor. Yani ben edebilirim yani bunlar ayet söylemiyor, hadis söylemiyor. Anladın mı? Peygamber yerinde bir adam değil ki bir şey söyleyecek, itiraz edebiliriz. Bunda ne var? E, itiraz edersen elemanlaştırılırsın. Ya kusura bakma da yani şey Fehmi Hocam, bu kadar geri zekalıysak zaten çok daha büyük problemlerimiz vardır. Eğer böyle düşünüyorsa insanlar, yani ben böyle olmadığını inanıyorum. Yani gördüğüm, sahada gördüğüm hadise, ha bu tarz bir korku pompalanıyor hocam. Anlatabiliyor muyum? Analizini yapın. İsmail Sezgin elemanlaştırılsa size zararı ne olur? Bak ben burada oturuyorum, heyet şöyle yaparsa odaların altındaki sosyolojik nedeni ortadan kaldırır diye elli defa anlattım. Geri zekalı mıyım ben bunu anlatayım ya? Diyorum ki bak insanları dinle. Bak işte yani bir cemaate diyorsun ki mensuplarını çağır ve dinle, endişelerini dinle diyorsun. Adam diyor ki ee, buna bak ne tehlikeli bir şey diyor. Manyak mısın oğlum? Bu tehlikeli bir şey değil ki. Anlatabiliyor muyum? Yani mensuplarının kaygılarını dinle, adamların hayatı kaymış. Halit Esendir diye birisi var. Adam ömrünü bu işe vermiş. Hayatı kaymış ya. Adam orada şimdi e, mülteci olarak e, çalışarak geçim, geçimini sağlıyor. Ailesi bir yerde bilmem ne. Bu adam kaygısını dinle kardeşim. Bir kaygı dile getirdi. Bir sonraki toplantının linkini göndermiyor gerizekalı. E adam sonra sosyal medyada niye konuşuyor? Niye konuşmasın oğlum? Adam bütün ömrünü bu işe yatırmış. Sana mı bırakacak? Gerizekalı mı bu adam? İçinde gram Allah korkusu varsa senden çekinmez zaten.
Anlatabiliyor muyum? Ya işte niye işte böyle konuşuyor? Ki dinle o zaman. Dinle kardeşim. Dinle bir adam ne diyor? Yani sen buraya emek vermişsin, karşılığında binalar dikmişsin. O emek vermiş, her şeyini kaybetmiş. Hala bir de sussun istiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu tarz meselelere Cevheri Güven olsun, Ev, Ev, Emre Uslu olsun, e, Fuat Baran olsun, anlatabiliyor muyum? Kimin ne korku pompaladığını koyun bir kenara. Cemaatin başına çorap örülmüş. Çorabı ören adamlar, çorap ördükleri adamlarla beraber yönetimi iyice konsolide etmişler. Bana bu süreçte ByLock'u bize dayattı diye görevden alınan bir adam isim verebilir misiniz? Ba- e, aktif seni dayattı diye görevden alınan bir isim verebilir misiniz? Şu hatayı yapmamıza sebep oldu diye görevden alınan birisini söyleyebilir misiniz? Yok. E, o zaman daha ne istiyorsunuz hocam? Yani Cem <laughs> MİT niye Fringe'le işte bir sosyal medya bir akademisyenle uğraşsın ki hocam? Bak size ne söyleyeyim biliyor musun? Bu son Ricerca hadisesi ki cemaatin kendisi bu işin göbeğinde. Yani A F S B'sinden bilmem neyine kadar. Burada öyle sırf belli bir mesajı verebilmek ve belli bir korkuyu yaymak için öyle bir şey yaptılar ki ben bundan sonra hiçbir araştırma şeyine, yani geçen birine söz vermiştim e, yolsuzlukla ilgili, onları da iptal ediyorum. Bana ne oğlum? Gitsin A K P'lilerden alsın cemaatle ilgili bilgisini. Ben niye bedavaya vakit ayırayım? Yani tabii, ah, cemaatle ilgili sağlıklı bilgiye sahip olsun. Ben niye yapayım ya? Gitsin cemaat sonra arkasını düzeltmeye çalışsın. Herkes kült desin, arkasını düzeltmeye çalışsın. Anladın mı? Hakan Yavuz konuşsun, bilmem işte Fuat Uğur konuşsun, şu konuşsun, bu konuşsun. Anlatabiliyor muyum? Bence bir sıkıntı yok. Zaten yani karşılığında para almıyorsun, bir şey almıyorsun. Yani cemaat daha iyi bilinsin diye bir, ha, bir, bir, bir soru gelir. YouTube'da yayınlarım daha iyi olur. Bu şekilde de zaten ötekileştiriyor. Kimse konuşmasın etmesin. Bu korkularla milleti şey yapmaya çalışıyor. Ama asıl olay nedir? Anlatabiliyor muyum? Asıl olay nedir? Yani Cumhurbaşkanlığının önüne gidip de eylem yapmak isteyen adamların başına ne geliyor? Devlet düşmanı muamelesi görüyorlar. Filistin için eylem yapmaya çalışan adamlar. Orada anlıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani e, sen bir problemi dile getirip bir çözüm önerisi sunduğun zaman sana böyle MİTçi, şucu bucu muamelesi yapıldığı zaman anlıyorsun. Yani demek ki iktidar denilen şey, yönetici başka bir şey istiyor ve buna karşı gelen herkesi başka türlü şey yapıyor. E, bu da bir tercih yapabilir. Bunun da sonuçları olur. Bu, bu maç uzadıkça görürsünüz. Ne kadar radikalleşecekler, ne kadar yoldan çıkacaklar, ne kadar e, kendi değerlerini inkar edecekler göreceksiniz yani. Ve beraber göreceğiz. Ha ne olur yani azdan az gider, çoktan çok gider. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani kusura bakmayın da iki üç tane delinin işidir bu. Yani bu çok da, çok da büyük bir aşılmaz, yıkılmaz bir duvar da öremedi. Yani toplumun karşısına çıkamıyor adam. Yani içlerinden bir tanesi bir tane oda açıp sizin sorularınızı cevaplayamaz. Dur, durum, kriz bu, bu seviyede oturmuş yok mu, muarızların şeyini e, elemanlaştıracak. Yok canım.
Yok canım. Ben bedavaya yapıyorum her şeyi arkadaşlar. Cemaate de bedavaya kafa akıl da veriyorum. Ama hiç kimsenin hiçbir şeye ihtiyacı yok. Dolu kaba da bir şey veremiyorsun. Hiçbir bak kaç aydır e, ki bakın biz böyle e, şeyden bahsediyorum. Yani benim bütün konularım Twitter'da bulabilirsiniz geriye doğru. Tamamı kamuya yansımış hadiseler. Birisi bir açıklama yapıyor, konuşuyoruz. Beğenmedik açıklamayı. Ne yapalım? A F S B'nin açıklamasını beğenmedik. Ne yapalım yani? Beğenmediğimiz yerleri var. Yani yap, açıklama yapması güzel ama <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani ne var bunda? E, ben şu ana kadar gizli bildiğim bir şey anlattım mı size? Bundan ötürü de bazıları kızıyor bana. Bildiklerini niye anlatmıyorsun? Kaldıramazsın mesela. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> zamanla öğrenmek daha iyi hocam. Adım adım öğrenmek daha iyi. Anlatabiliyor muyum? Ben tahmin ettim aşağı yukarı sahte vasiyeti açıkladıkları gün e, o zaman söyledim, ha, bak şimdi menzilcilerle dalga geçiyorsunuz, ileride görürsünüz bu kavgayı. Çünkü öyle bir gerizekalıca iş yapıyorlar ki altı ay sonra patlayacağı belli zaten. E, ne yapacaksın? Neyse, özür diliyorum, çok şey yaptım. E, hem de başka insanların soru şeyleri de var. İnşallah YouTube'dan birisi bu soru cevap zamanlarını tutuyordur.